Kanala birçok edinim hikayesi de geliyor. Bunları da bu şekilde videolaştırmak istiyorum. Çünkü çok önemli bir noktaya parmak basıyor. Öyle bir anlatıyorlar ki, edinime öyle itirazlar getiriyorlar ki sanki edinim imkansız. İmkansız. Belli bir yaştan sonra imkansız. Ya sen bir şeye imkansız dersen, gramer çalışmadan, kelime ezberlemeden, sadece dizi, film, şarkı, kitap tüketerek dil öğrenmek mümkündürü geçtim. Zaten olay odur diyoruz. Adam bize diyor ya hayır imkansız, belli bir yaştan sonra dil çalışmadan onu yapmak imkansız. Sen imkansız diye benim karşıma gelirsen ben zaten sana bir örnek bile versem senin bütün olayın çöküyor yani. Ki bir değil, zaten bugüne kadar dil öğrenmiş herkes dile maruz kalarak öğrenmiştir. Bir insan dile ne kadar maruz kalıyorsa o kadar öğreniyor. Türkçe'de de bize ne deniyor? Kitap oku. Kitap okumak nedir? Kaliteli girdiye maruz kalmaktır. Kaliteli Türkçe'ye maruz kalmaktır. Maruz kalmak budur. Maruz kalmak deyince insanlar daha çok böyle şeyi düşünüyorlar da hani böyle dinlemeyi düşünüyorlar ama okumak da maruz kalmaktır. Türkçe'de kendimizi ileri seviyeye çekmenin tek yolunun bu olduğunu biliriz. Ama bunu anlatamıyoruz insanlara yabancı dilde. Anlamak yani çünkü beyinlerine çakılmış bir maalesef yıllardır gelen bir heyula var. Böyle bir bulut halinde hiçbir dayanağı olmadan kafalarında böyle bir anlayış var. Şimdi bu kanala her videonun altına neredeyse böyle yorumlar geliyor. Bu tarz yorumlar geliyor. Bunların bir tanesi bile yeter aslında. Ben ara ara bunları sık sık böyle şey yapmak istiyorum. Tekrar tekrar okumak istiyorum. Yani yeni gelen yorumları, eski yorumları okumak istiyorum ki insanlar görsünler yani bunun mümkün olabildiğini. Yani tabii bu da ayıp yani mümkün olduğunu değil. Aslı bu ama insanların önce yani buna mümkün olduğuna inandırmamız lazım. Ondan sonra da daha verimli olduğuna dair inandırmamız gerekecek. Onlar da zamanla herhalde olacaktır. Gülşen demiş ki 6. sınıfa kadar İngilizceden nefret eden, yazılılardan anca son hafta çalışma ile zar zor 50 alan biriyken ben de böyleydim. Ki İngilizceden nefret eden, evet yani ders olarak alırsan İngilizceden tabii ki nefret edersin. Çünkü senin istemediğin anda, senin istemediğin materyalleri, kimsenin umurunda olmayan saçma sapan kelimeleri. Ben ilkokulda çalışıyorum biliyorsunuz. İngilizce'de yani ikinci sınıflarda öyle kelimeler görüyorum ki ne alaka yani. Hiç umurumda olmayan kelimeler. Ama tabii ki çocukların dünyasıyla alakalı olduğu için onların ilgisini çeken şekilde bağlamsallaştırılmış metinler oluyor vesaire. Ama yani öncelikli kelimeler değil. Hoş bizim yani müfredatımız çok kötü değil. Çok böyle milli eğitime falan da sallarlar da milli eğitim müfredatı gayet iyi. Milli eğitimin müfredatında hiçbir şey yok gerçekten. Yani hiçbir şey yok demeyeyim. Tabii ki eleştirilmesi gereken noktalar var ama %10, %20 yani uygulansa yani ben hiç benim gibi milli eğitim müfredatını uygulayan bir insan görmedim çevremde. Yani bu kadar okulda çalıştım, bu kadar yerde çalıştım. Müfredatı benim gibi uygulayan, Eğitim, öğretim programını bilen bir İngilizce öğretmeni ben görmedim daha hayatımda. Bu kanalın ilk videolarından bir tanesi öğretim programının incelenmesidir. Niye? Çünkü yani temel olarak olay bu yani. Bu yok çünkü Türkiye'de bir tane öğretim programı yazılmış 100 sayfa, kimsenin umurunda değil. Her sınıfa giriyorsun, tahtaya yazmışlar böyle present simple tense falan filan yazmışlar öyle 10 madde, hadi yaz. Çocuk üslü sayıları yapacak şeyde değil, akademik durumda değil. Sen present simple tense'in 10 tane maddesini öğrenip ezberleyip onların negatif, pozitif vesaire ne zaman kullanılır hepsini böyle uygulamasını bekliyorsun. Ulan sadece o presente simple tense'yi bile öğrenmek bütün İngilizceyi edinmekten daha zor zaten. İngilizceyi edinmek çok basit. Otur, dizi izle ama tabii ki bunun bir süresi var yani. O süre içinde uygun ortamda sen bunu yaptığın zaman saatlerce, yüzlerce saatten bahsediyoruz. Hedefinize göre değişir. Yüzlerce saat bunu yap. Bu zaten o present simple tense falan filan, past simple, onlardan hepsinden daha kolay. Gülşen de tabii ki bunlardan şikayetçi. 6. sınıfa kadar İngilizceden nefret ediyor. Çocuk olmasına rağmen. Bir çocuk dersten niye nefret eder yani? Evet, bu hale getiriyorlar yani. Çocuk dediğin şey, özellikle kız çocukları, Gülşen de öyle olduğuna göre yani bu durumun vahametini gösteriyor. Özellikle kız çocukları derslere zaten böyle adapte olmaya çok daha meyillidir. Yani hoca önüne bir şey koysun yapsın yani, onu beklerler. Ama işte onları bile bezdiriyorlar ya. İnanılmaz. Yazılardan son hafta çalışmayla zar zor 50 alan biriyken hayatıma İngilizce yazılı ve sesli medya olarak girdiği an, o an İngilizcem tam olarak gelişmeye başladı. Evet. Hem de ben fark etmeden dizi izlerken, bak fark etmeden, ne diyorum ben? Subconsciously, yani bilincin dışında gelişen bir süreçtir bu. Dil öğrenmeye çalışanlar dil öğrenemiyor. Dil öğrenmek gibi bir birincil çabası olmayanlar dil edinmiştir. Bugün İngilizce öğretmenliği bölümlerine gidin bakın. Oradaki dil bilen çocuklar acaba ben dil öğrenmeliyim diye mi dil öğrenmişler? Yoksa hepsi dizi, film, oyun müptelası mı? O yüzden mi öğrenmişler? O da ayrı bir ironidir. Bu şekilde dil öğrenen çocuklar 2 sene sonra mezun olduklarında size bunlardan bahsetmeyecekler. Böyle işte Reader at Work falan okuyun diyecekler. Güzel. Veya işte Oxford'un bilmem ne kitabını alın falan filan tarzında. Nerede kaldık? Film izlerken, şarkı dinlerken, videoları dinlerken kulağıma gelenler sayesinde. Şu an 19 yaşındayım. Dilden sınava hazırlanıyorum ve bir kez bile hayatımda gramer çalışıp kelime ezberlediğimi hatırlamıyorum. Bende de aynısı oldu. <laughs> Ben de İngilizce öğretmenliğini kazanmadan sadece 4-5 tane çıkmış deneme çözmüştüm. Yani çıkmış seneyi çözmüştüm. Onun dışında herhangi bir çalışma yapmamıştım. Niye? Çünkü zaten The Office'i gerçi daha sonra izledim de Civilization 5 vesaire hayranıydım. Onları oynuyordum. Ondan sonra ne yapıyordum? Facebook gruplarında vesaire birçok post okuyordum. İngilizce her yerdeydi yani. O yüzden olduğu kadarıyla halletmiştik. 19 yaşında ve 12 yaşında başlıyor dikkat ederseniz. 12 yaş ne olarak biliriz? Ergenliğin başlangıcıdır ve aynı zamanda critic period, kritik dönem dedikleri saçmalığın da başlangıcıdır. Dil eğitiminde kritik dönem diye bir şey yoktur. Siz hangi yaşta çocuğun yaptığını yaparsanız çocuktan daha iyi, en az çocuk kadar seviye alırsınız zaten. Diyorlar ki çocuklar kolay dil öğreniyor. Çocuklar kolay dil ediniyor, biz edinemiyoruz. Bizim edinimimiz bir şekilde böyle, açıklaması da yok. Böyle yani böyle kapanıyor bir şekilde. Tamam, Gülşen nasıl öğrendi? Ben nasıl edindim? Yani edinmekten bahsediyorum, öğrenmek derken. Gülşen nasıl edindi, ben nasıl edindim? Yani bu kanalda her videonun altına yorum yapan, bu tarz şey yapan insanlar nasıl edindiler? Bunu açıklamanız gerekir. Ama gerek yok. Öyledir de. Bütün dünyanın üniversiteleri bunu birleşip söylediği zaman insanlar buna inanıyor. Ki zaten dünyadaki üniversitelerin sadece %1'i bir şey söylüyor. Diğerleri onları tekrar ediyor. O da garip bir şey. Hele Türkiye'dekilerin zaten %100'ü tekrar ediyor sadece. Başka bir şey yok yani. Yarın bir tane makale çıksın. Böyle bir tane makale olmaz ama hani böyle yarın işte bir karar verilsin gerçekten yurt dışında, böyle Avrupa'da, Amerika'da bir konsensus oluşsun. Evet, gerçekten bu gramer çalışması biz ne yaptık yıllarca kardeşim? Sadece kitap okuyun, dizi izleyin tarzında bir karar çıksın. Hemen hemen şu an bana çemkiren bir sürü yorumlarda öğretmen, bir sürü akademisyen, yani bir sürü demeyeyim, 5-10 tane diyelim, bunlar çemkiren insanlar oldular. Onlar hemen dönecekler, diyecekler ki evet, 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 evet falan. <laughs> Sonra ona karşı çıkanlara şey diyecekler. Senin cehaletin benim hayatımı etkiliyor tarzı takılacaklar. Gramer çalışıp kelime ezberlediğimi hatırlamıyorum. Yine de bu medyalar sayesinde şu an C1 seviyesinde İngilizceye sahibim. Tabii ki benim C1 kelimesi duyduğumda ne hissettiğimi biliyorsunuz. C1 diye bir şey ben tanımıyorum ama C1 yani kabaca şunu anlıyoruz ki okuduğu her şeyi rahatlıkla anlayabiliyor. Dinlediği her şeyi rahatlıkla anlayabiliyor. Çok rahatlıkla biriyle iletişim kurabiliyor. Böyle anlayacağız. Ve bu seviyeye gelmiş. 12 yaşından sonra içerik tüketerek bu hale gelmiş. Bak, hiçbir konuşma pratiğinden falan bahsetti mi? Gittim Sultanahmet'te turistlerle pratik yaptım dedi mi? Antalya'da turistlerle pratik yaptım dedi mi? Yok, öyle bir şey yok. Onun dışında şunu da söyleyebiliriz. Antalya'daki turistler, kapalı çarşıdaki turistler, her gün turist demişim, satıcılar, esnaflar her gün turistlerle konuşuyorlar ama niyeyse makale yazacak duruma gelemiyorlar. Niye gelemiyorlar? Konuşma pratiğiyle dilleri gelişmiyor fark ettiyseniz. Dilleri olduğu yerde kalıyor. Her gün konuşuyor ama zayıf konuşuyor. Derme çatma konuşuyor. Her gün konuşma pratiği yapan esnaflar tabii ki dertlerini anlatabiliyorlar ama niye Çok kısıtlı kelime dağarcığı ve çok kısıtlı bir böyle hatalı cümleler kuruyorlar. Her gün konuşma pratiği yapıyorlar. Çok seviyorsunuz ya, konuşma pratiğiyle dil gelişir diyorsunuz. Kardeşim bu beyin kumbara gibidir. Kitap okumazsan buraya nasıl bilgi girmeyeceği gibi kelime de girmez. Dizi aynı şekilde izlemezsen buraya kelime girmez. Ha, onları izledin, buraya girdi. Zaten onu aktifleştirmek için bir şeye gerek yok ki. Sana şu an Türkçe bir kelime öğretsem, onu 10 yıl kullanma. Hiç kullanma ama 10 yıl ben sana sürekli onunla cümleler kurayım. Sen onu 10 yılın sonunda böyle ağzına böyle pratik yapmana mı gerek var? Türkçe bir kelimeyi çıkarmak için pratiğe ihtiyacın yoksa yeni öğrendiğin. Mesela diyelim ki bilgisayar kelimesini ilk defa öğrendin. Bir bilgi, bilgisayar böyle bir şey var mı? Yok. Bilgisayarı öğren. İstediğin kadar duy, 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 duy. Sonra birden bakarsın ki günlük dilde ağzından çıkmaya başlamış. Pandemi kelimesini ezberlerken. Bilmediğimiz bir kelimeydi 10 yıl önce. Pandemi kelimesini ezberlediğinizde pratiğini mi yaptınız? Neymiş o tam? Pandemi. 3 tane cümle içinde kullanabilir misiniz hocam? Hayır. Duydun, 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 duydun. İlk kullandığın anı bile hatırlamıyorsun. Edindin çünkü o kelimeyi. İngilizce'deki kelimeler de tamamen aynı. Gördüğünüz gibi dil edinim cihazı kendi ana dilimizde de durmuyor zaten. Ana dilimizi de biz her gün yeniden ediniyoruz. Evet. Ne zaman hayatınızın her alanına öğrenmek istediğiniz dili yayarsınız, işte o zaman tam olarak o dili öğrenmeye başlarsınız. Tavsiyem hem İngilizce hem diğer diller için öğrenme sürecinize dijital ve yazılı medyadaki her şeyi ekleyin. Videolar izleyin, diziler izleyin, müzikler dinleyin. Hangisi daha çok hoşunuza gidiyorsa onu yapın ve bir dil ve dili bir dersten fazlası olarak görün. Bir dersten fazlası değil. Yani ders var bir de fazlası var gibi değil. Ders burada, dil burada. İkisi bambaşka. Hatta benim tavsiyem hiçbir şeyi ders olarak görmeyin zaten. Dersler Allah'ın belası, lanet. İlahi Şarlman'ın kafamıza ördüğü çoraptır yani. Gerek yok. Derslere gerek yok. 50 alın yeter. Öyle söyleyeyim. Dersleri onun dışında iplememenizi bir hocanız olarak tavsiye ederim. Farkı zamanla anlayacaksınız. Evet, kendinize bir ay, 2 ay vermeniz yeterlidir. İngilizce'de bu kanalda tavsiye ettiğimiz gibi çalışma tarzını benimserseniz bir ay içinde zaten farkı zaman anlayacaksınız. O da bir zamandır. Yani çok uzun bir zamana gerek yok. Gülşen'e teşekkür ediyoruz. Diğer başka videolar, başka yorumlarla da yakın zamanda inşallah karşınızda olacağım.